Yeni bir Elite Dangerous videosundan herkese selamlar. Bu videomuzda Anaconda enkazını ziyaret edeceğiz. Materyal avcılığı serimizin devamı olarak düşünebilirsiniz. C6A gezegeni maalesef sisteme çok uzakta. Oraya gideceğiz. Bu Anaconda enkazının çevresindeki materyalleri toplayacağız. Evet değerli arkadaşlar, şu an gelmiş bulunmaktayız lokasyona. Burada 3 tane kargo rack var. İçinden elementler çıkıyor. Çok nadir bulunabilecek bir elementler. Bu 3 tane kargo rack'in hepsini tek tek... Şurada gözüme bir şey ilişti. Bir saniye. Çok ilginç bir şey gördüm. Aa, şunu görüyor musunuz? Güneş ne kadar yakında. Tabi buraya gelebilmek için de biraz yol kat etmeniz gerekiyor. Oyundaki ölçekleme sistemini görüyorsunuz değil mi? Ne kadar hassas yapmışlar. Yani gerçekten çok büyüleyici. Hemen bunu ateş edelim. Bundan maalesef çok dağılıyorlar. Materyaller çıkıyor. Hemen alalım. Kargo skopumuzu açalım. Hızlı bir şekilde bir tane daha çıktı. O nerede? O da burada. Ruthenium'muş. 84 tane varmış bende. Alalım. Tamam. Birinci kargo rekimiz geminin hemen arka kısmında. Enkazın hemen arka kısmında. İkinci kargo rekimizin yanına gidelim. Şu iki konteynerin hemen köşesinde bir tane kargo rek daha var. İkinci kargo rek bu oluyor. Şöyle bir neyse tarata geçelim. Ne çıktı bundan? Tungsten çıkmış. Başka bir şey çıkmadı. Olsun. Bazen bir tane yerine iki tane de çıkabiliyor. Şuraya gidelim hemen hızlı bir şekilde. Bu arada bu gezegende bir tane de istasyon var. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, Gerleş diye bir yer var. Gerleş Base. Hiç gitmedim buraya. Bilmiyorum, belki bileniniz vardır. Nerede? Yukarıda mıydı? Şurada. Evet, bundan da bir tane çıktı. Hiç sorun değil. İşinize yarasın, yaramasın. Her türlü materyal sizin işinize yarayacaktır. Material Trader'da. İlerleyelim.
Süper. Sol panelden bir kontrol yapalım. Başka var mı? Yok. Tamam. Şimdi bu materyallerin tekrar respawn olabilmesi için her zaman yaptığımız şeyi yapacağız. Oyundan çıkacağız ve tekrar oyuna geri giriş yapacağız. Hemen solo play'den tekrar giriyorum. Turret'a geçiyorum. Neredeydi orası? Büyük bir ihtimalle <laughs> SR aracımın tam altında olabilir. Şuradaydı. Allah Allah. SR bu sefer iki tane çıktı. Bir tanesi buraya gitti. Şöyle yapalım. Antimony. Bende 40 tane varmış. 48 tane. Biliyorum şu an kör oldunuz. <laughs> Göremiyorsunuz ama arazi biraz engebeli maalesef. Bu arazi koşullarında artık nasıl video çekmeyi başarabileceksek inanın ben de bilmiyorum. Taşım, demire mi takıldık? Süper. Tamam, hemen ateş edelim. Of, çok kötü gitti. O muydu acaba? Materyal miydi o? Yok, değilmiş. Tamam, süper. Yapacağınız şey bu değil. Duvara vurmak değil. <laughs> Yapacağınız şey bu kadar. Solo play'den gir çık yapa yapa materyallerin respawn olmasını sağlayacaksınız. Arazi şartları biraz kötü maalesef. Artık uzayın ortasında bunu bulmak da belki bir şükür sebebi olabilir. Çünkü bu materyallerin bir kısmı nadir bulunan şeyler. Zirconium mesela. Zirconium bende sıfırdı. Şu an 27 oldu. Yarım saat içinde 27 yaptım. Son olarak topladığım materyaller şurada. Tungsten, Tellerium, Zirconium nerede? Z en son olması gerekiyor değil mi alfabeye göre? Yok. İlginç. Filtre mi yaptık? Evet, filtre yapmışız. Çok güzel.
Bayağı da varmış ya. Evet, zirkonyum en sonda. Zirkonyum en azından 250 tane değil de vaktiniz varsa yapın tabi. En azından bir 100 tane, 150 tane yaparsanız elinizin altında bulunsun. Çünkü çok lazım olacak size bunlar. Mühendislik geliştirmelerinde gerçekten lazım olacak. Yanında pin işareti olmuyor olabilir. Yanındaki pin işaretinin olmaması sizi yanıltmasın. Çünkü ileride yeni bir mühendisi açtığınızda bu pin işaretine gerçekten ihtiyacınız olabilir. Veya mühendisiniz açıktır, modülü pinlememişsinizdir, modüle pin koymamışsınızdır ve burada gözükmüyordur. Lütfen buna da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Elite Dangerous videosunda görüşmek üzere. Bu tarz yerlere gittiğimde de sık sık bu tarzda videolar çekeceğim.